Bugün konuşan Tom yükleyeceğim. Cam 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 cam. Sivilcem cam cam. Bir de New York neymiş? bin dokuz yüz doksan dokuzda Tom'un gözü çıkmış, üste girmiş, şeytani gibi bir şey olmuş. Buna inanan var mı gerçekten? Gece anamızı gundiklemese de iyidir. Nerede onun Play Store kaç saattir alıyorum? Ben yükleyeceğim, ondan sonra geleceğim yeniden. İnşallah yükledikten sonra sesim gelir. Benim konuşan Tom'um yarrağını açtı bana gösterdi. Dedi ki bunu hiç kimseye söyleme, çok küçük. Bebeğe anne ağzını veriyor.
Tişört nasıl?
Lan o.
on liraya aldım. Eğer siz de Berkay'ın güzel giyinmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce bugün günlerden ne olacak? Pazartesi. Hayır, bugünden bahsetmiyorum. O kadar pazartesi atlattıktan sonra sonunda bütün özel eşyaları toplamayı başardık.
Kindergarten. Konuşan Tom geldi, götünü açtı, dedi ki benim bana bir tekme at ben uçayım. Dalga geçiyorum da gece hanımı gundikler lan bu. Çok eski bir zaman yapacağım. İstanbul'un fethi kaçtı lan? Dur, Osmanlı'nın fethi kaçtı? İstanbul'un, Osmanlı'nın değil.
İstanbul'un fethi yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde gerçekleşmiştir. Osmanlı Padişahı ikinci. Mehmet, Fatih Sultan Mehmet, komutasındaki Osmanlı ordusu elli üç gün süren bir kuşatmanın ardından Bizans İmparatorluğu'nun başkenti
iki bin dört yüz elli üç. bin dört yüz elli üçmüş. bin Ya bu kadar da yeter. İlla bin dört yüz elli üç olması gerek değil. Onunla konuşmama izin vermeyeceğim. Salam benim küçük yarra. Salam yarrakçık. Senin adın ne? Rospito. Amına.
Çatıya fırlat.
Benim gezegenime nasıl gelmeye cüret edersin lan? Döverek sevdim adamı.
Yekta'yla mı konuşuyorsun?
Hayır. Mal video çekiyorum.
Ha.
Kedi bokundan yapılmış. Lan.
Kedi zaten.
<laughs> Adamı yere yapıştırdım. Yapma! Bir vururum sana.
Bok vurur. Yekta'yla ne zaman konuşmanı bitirdin? Muhammed Yekta'yla konuşmanı ne zaman bitirdin?
Sana ne?
Benim himayem altındasın şu an. Tamam mı?
Tamam yap oğlum. O çişini gördüm. <laughs>
Hı.
Bu uyurken ben de resmi yapayım.
Yapamazsın şu an, yeni başlıyorsun.
Oğlum bu şerefsiz de kafasından falan zıplıyor. Maymun gibi oradan oraya zıplıyor.
Muhammed. Ne zaman bitirdin?
Ya sana ne ya?
Abiye söyleyeyim sana.
Kaç dakika önce bitirdim ha.
Kaç dakika işte.
Bilmiyorum mal. Yekta'yla konuşmam şey ilk başta böyle beni aradı. Ondan sonra şey oldu ha. Ondan sonra direkt annesi telefonunu istedi. Mal.
Az konuşmuşsun o zaman. Gerizekalı söyle.
Anısı konuştum de, desem kaç dakika diyeceğim. Mal. İzin verme. Sesimi taklit edemezsin. Yerden yere vururum oğlum seni. Neden pis gibi kokuyorsun? Banyo yerlerini biliyor musun? İşte onu yaşayacağım.
Dur. Her sabunla yıkayacağım bunu. Daha bu bir yıl yıkanmaz amına koyayım. Bunu siktirtme bana. <laughs> Butt plug. Götünden ateş çıktı. Algını geçiyor bitch. <laughs> Tom ters takla atıyor aga. <laughs> Bunu yukarıya at atmamız yok mu? Adam ters takla attı ama. Dur, onunla futbol oynayabiliyor muyum? Beni aşağılayamayacağım Leonidas. Her zaman vurduğunda ona mı gelecek? <laughs> Adamı bir vurdu boks torbası. <laughs> Tom'uma dövüşmeyi öğretmeliyim.
Tom. Adam gibi dövüş. Eğlenceliymiş lan oyun. İnşallah sesim geliyordur şu an. İzin verdim. Adamı kökten siktik. Seni de yere düşürtürüm. Tom'u da üstüne aldım. Sana bir çakarım. Tom da üstüne çıkar. Tom. Sen benim küçük erkek yavru kedimsin. Bunu unutma. Çok kötü darbe alsan da ayağa kalkacaksın.
Beni anlayan bir yatak odam olsa ama diyenlere.
Tom çok sert vuruyormuş aga. Ananın amına koyar. <coughs> Ama Tom çok sert vurdu. <coughs> Boing, boing. Ters takla atıp vurdurtma bana. Vurdum ama. Yarın bir de gözümün önünde yapıyorsun.
Bunu döve döve adam ettik. Kanalın of mu oldu senin? Doktor gibi adamım. Ananın amına koyarsam görürsün bu adamı.
Trendyol Milla'da şıklar say say bitmez.
Tünel Milla'da ananın amını sikmek için çok büyük bir fırsatlar var.
Erkeklerin seveceği stillerle Trendyol Men zengin beden seçeneği.
Ananın amını sikmek istiyorsan Trendyol Milla'yı yükle. Ben sikmek istiyor mu? Dedim.
Abi.
Tamam, diğerlerini sana. Abi. Şu an tam bir bardak yapsaydım bu bitmişti. O yüzden o oldu. Selam. Mis gibi dondurma. Ama da kanlarla birleştik. Siyahi agalarla birleştik. Ya ne oluyor sikerim bu Trendyol Milla'yı.
Al sana peynir. Buna gülecek misin acaba? Seni de alıp bir fırlat. Buna gülecek misin? Dur bunu tavana fırlatırsak mı? Çok sert fırlatınca sanki şey oluyor diyor. Ters takla. Bunun bir sürü oyunu vardı ya. Bana ne amına. Al. Bunun bir sürü şey oy oyun oynamak için şey vardı. Bu ne oğlum, enayi gibiyiz. Mi mi mama ma mi mama mi mama mama. Sikerim amına o o o. Neyse artık. Bu videonun daha sonuna geldik. Benim videolarıma gitmeyi unutmayın. Görüşürüz.